Bağırsaktaki her türlü rahatsızlığın sebebi kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, çölyak, irritable bağırsak vesaire. Hepsinin sebebi orada zif gibi pislik yapışıyor. Kuru gıda tüketenlerde oluyor. Kuru gıda, kuru gıda. Çorba, pilav, nohut, mercimek. Salata nerede? Salatada sirke, zeytinyağı, limon suyu, nar ekşisi olacak. Bağırsakları o zaman fırça gibi fırçalar, tertemiz eder. Adamın biri doktor. Diyor ki Diyarbakır'dan bir hasta geldi diyor. Kadının karnı küp olmuştu diyor. Bağırsaklarını yıkadım. Hidrokolon terapi diyor. iki metre uzunluğunda hortumu affedersiniz. Makattan kalın bağırsağın ta içeri kadar. Soba borusu yıkar gibi yıkıyor. Bağırsaklarından yedi kilo pislik çıktı diyor. Ya iğrenç ya, iğrenç. Bağırsaklarında faydalı bakteri kalmadı. O kadın daha kötü olur. Daha kötü olur. Bağırsaklar öyle boş değil ki. iki kilo bakteri var. Ne yaptın? Faydalı bakteri yok ettin. yedi kilo pislik çıktı diyor. Çok iyi diyor. O an iyidir. Ama bir ay sonra faydalı bakteri olmadığı için yiyemeyecek, içemeyecek, doğru bir şişip kalacak. Berlin'de bir bayan bitkilerin efendisi denen bir adamı seyretmiş. Gitmiş bağırsaklarını yıkatmış. Doktoru demiş ki altı hafta sonra gel bir daha yıkayalım. altı hafta sonra gitmiş bir daha yıkatmış. Küp gibi olmuş karnı, böyle şişmiş kalmış. Yiyemiyor, içemiyor, karnı şiş. Beni aramış, diyor ki ne yapacağım ben? Bana mı sor? Ama adam arıyorum, adam ulaşamıyorum. Sana sorayım. Tamam okey, o zaman <laughs> tedavi ederiz. Probiyotik kullan, şunu şunu kullan, kahramanlık vesaire vesaire vesaire. Ama sabır ister, zaman ister. Çünkü ora barajın altına dinamit koyup barajı patlatmak gibi. Barajın altındaki hayvanlar, insanlar, bitkiler, her şey yok olur. Cas cavlak patlarsa. Bu da öyle bir şey. Bağırsak yıkanır mı? Ha, Allah korusun. Kanser olur o zaman belki. Yoksa durup dururken bağırsak öyle hortumla tövbe tövbe.